Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz P U B G Mobile yüz yirmi F P S geldi. Ama bu bazı cihazlarda çalışıp bazı cihazlarda çalışmıyor ki zaten emülatörlerde daha gelmedi emülatörlere. Ben bugün emülatörlerde nasıl yüz yirmi F P S yapılacağını göstereceğim. Hani bu dokunmaları gösterme falan değil, direkt yüz yirmi F P S oluyor. Öncelikle GameLoop'a giriyoruz. GameLoop'a girdikten sonra buradan ayarlara giriyoruz. Buradan motor, e, model ayarlarına geliyoruz. Burada, e, iki seçeneğimiz var. Ortak model ve özelleştirme. Biz özelleştirmeyi seçip buraya Samsung S M X dokuz yüz on yazıyoruz. Ben bunu açıklamada bırakacağım. Eğer isterseniz oradan da kopyalayabilirsiniz. Buraya böyle yaptıktan sonra GameLoop'tan tamamen çıkış yapıyoruz. E, yani şu aşağıdan da kapatıyoruz. Bundan sonra, e, dosya gezginimize girip bu bilgisayara girip buradan oyunumuzun kurulu olduğu disk, GameLoop'un kurulu olduğu diske giriyoruz. E, ondan sonra Program Files, buradan T X Game Assistant'ı buluyoruz. Hemen bakalım burada. Buna girdikten sonra buradan U I var. U I'ye giriyoruz. Sonra burada birkaç tane GameLoop var. Biz burada Android Emulator N olanına bak tıklayacağız. Burada X de var. Biz N olanına tıklayacağız. Buna sağ tıklıyoruz. Gönder diyoruz. Masa üstünde kıyas, kısa yol oluştursun diyoruz. Bunu yaptıktan sonra, e, masa üstümüze gördüğünüz gibi GameLoop geldi. Farklı bir şey olarak, link olarak, yani ismi de falan değişti. Buna sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Buranın sonuna geliyoruz. E, buraya geldikten sonra şu tırnağın sonuna bir boşluk bırakıp eksi V M küçük harflerle V M boşluk yüz yazıyoruz. Bunu da açıklamada bırakacağım. Ondan sonra uygula, uygulaya tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Burada bir işimiz kalmadı. Bu kısa yol burada açık kalacak. E, bu GameLoop da burada zaten. Şimdi oyuna girmek için, e, yapmamız gereken şeyler: GameLoop'a tıklıyorsunuz. GameLoop'a tıkladıktan sonra, e, oyuna gireceksiniz. Yani P U B G Mobile'e gireceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan başlatıyorsunuz, e, oyunu. Yani bir daha gidip buradan aç falan demiyorsunuz. Yoksa olmaz. Çünkü cihazın ayarlarını buradan değiştirdik. Burada Çince yazılar falan çıkıyor. Bazıları Çince oluyor. Yani o sorun değil. Biz oyunumuza girelim.
Oyuna girsin, ben kaydı başlatacağım. Yani burada da bir şey var. Oyuna direkt hani girmiyor. Buradan P U B G Mobile'e tıklamanız gerekiyor. Burada da size bir seçenek sunuyor. İşte mevcut oyun performansı daha iyi için bir model, model için işte Asus cihazını kullanmanız falan gerekiyor diyor. Bunu iptal diyorsunuz. Zaten o otomatikman oyuna giriyor. Oyuna girdikten sonra kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Ee, buradan ayarlara giriyoruz. Grafikler ve sese geliyoruz ve artık oyunumuz ultra aşırı yüz yirmi F P S'e geçmiş durumda. Ee, evet arkadaşlar, yapacaklarımız bu kadardı. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.